Merhaba arkadaşlar. Videoda sizlere DÜŞEYARA VLOOKUP fonksiyonunun bu meşhur tam eşleşmesini ve yakın eşleşmesini yine bir örnekle anlatmak istiyorum. Burada öyle bir çalışmamız var ki yine tipik bir şey. İllerinin e, kilometrelerini bulmak için uzaklıklarını tamamıyla hayal değerler bir tam eşleşme gerçekleştireceğiz. Çünkü bunun yakını yok. Yani bu il, bu yani birebir eşleşme anlamında biliyorsunuz. Tam eşleşme yani e, yani Ali yerine Ayşe'yi getirme diye bir şey söz konusu değil. Yakın eşleşmenin esprisi ise gördüğünüz gibi şuralardaki bir şeyin, yani iki yüz otuz dördün buraya girdiğini, yani şuna yakın eşleşme, bu dilimlerden hangisine yakın eşleşip karşılığında ilgili ücreti bulacak anlamına gelecek. Şimdi beraber yapalım. Şimdi geldik düşey aramızı biz biliyoruz, VLOOKUP'ı e, genellikle zaten tam eşleşme için kullanıyoruz. İle bak. Nerede bak? Şu il tablosundan bakalım ve buna tam eşleş e, baktık ve iki dedik. Bir, bir ikinci sütun gelecek ve tam eşleşmenin karşılığı buraya yazacağınız bir yanlış, yani iki seçenekten birisi yanlış, doğru veya sıfır veya bir şeklinde elle yazarsanız da buraya getirip gördüğünüz gibi kendisi bakın burada e, bunun e, tam eşleşme yanlış doğru. Yani bu yanlış doğru esprisi yanlış doğru değil. Hani iki değerden birisi ya tam eşleşecek ya yakın eşleşecek. E, bu tür kelimeydi, koddu, ürün adıydı. Bunlar hep tam eşleşme örneği arkadaşlar. Yanlış şu anlamda, yani true false değerinden birisi. Ama genellikle e, sıfırda aynı anlama geldiği için insanlar sıfırda kullanıyor. Yani o size kalmış bir şey. Evet. E, bu tamam. Burada hiçbir şeyiniz, yani bizim burada e, İzmir dememiz, e, İzmir yazmamız tamamıyla bunu yok diyecektir. Kalkıp da bu da yakın eşleşme yapayım, İzmir yerine bulsun, o zaman ne bulacağı diye kafasına göre bir değer getirecektir. Sakın ha bu bulmuyorsa yanlış diye bir şey yok. Şimdi gelelim yüz kilometrenin karşılığı kaç lira ücret var? yüz kilometre işte buraya. Tamam, buradan bulacağız şimdi. Bakın yine aynı düşey arayı yazayım. Ee, yine tam eşleşmeyle yolundan gidip olmadığında yakın eşleşmeyi e, nasıl tercih ettiğimizi görelim. Bu sefer bu kilometreyi ara. Burada ara, değil mi? Hani böyle bir alanda çünkü sıfır yüzü bulacak, bunu getirecek. Sanki vergi dilimi gibi. bir, iki, üçüncü ücret dilimi sağda ve yine tam karşılığını bul dedik. Bakın hiçbirisi yok. Ha, ne zaman olurdu? Sizin kilometreniz tam yüz ise burayı da yüz vermişseniz tablonuzu, o zaman yüzün karşılığı olarak iki bin lira gelirdi arkadaşlar.
yüz kilometrenin karşılığı olarak da ondan sonra e, bu gelirdi. Ancak üçü verdik mi? Tamam. üç ve sıfır. D üçe bakıyor. G üç K olarak bulduk. Tamam. E, galiba orada bir e, arkadaşlar şey var. Ondan dolayı oldu. Onları çıkartalım arada. Şunlar bizim ihtiyacımız değil. Silelim. Tamam. Tekrardan yapalım. yüz dediğimizde bakın yüzün karşılığı olan iki bin lirayı bu sefer bulur o durumda ama yüz yok. Bizde tesadüf hiçbiri de sıfır, iki yüz bir, beş yüz bir ve bin bir yok. İşte o zaman neye ihtiyacımız var? Yakın eşleşmeye. Yani buraya bir yazmaya. Boş bırakırsanız da yakın eşleşme arkadaşlar. Ondan sonra ee, tamam. Ondan sonra elle yazacaksanız da burada yakın eşleşme için doğru yazılacak. Ee, öyle yazarsanız da bir yazacak. Aynı anlama geliyor. Peki yakın eşleşme nasıl çalışıyor? Çok basit. yüz lira değil mi? Buraya burada bakıyor, üçüncüyü getiriyor. yüz lira iki yüz bire kadar olanlar yüz lira. Ta ki burası iki yüz bir olur. Elle yazayım. O zaman beş yüze geçer bakın. iki yüz bire geçer beş yüz. Demek ki burası zaten buna göre gelmişi de yani burası iki yüz bire kadar hep bin lira. E, e, beş yüze kadar iki yüz birden beş yüze kadar bakın iki bin lira. iki yüz birden, e, iki yüz birden beş yüze kadar. Ne, şurada da var galiba iki bin lira. Efendim beş yüz birden bakın beş yüz yetmiş sekiz bine kadar hep üç bin lira. beş yüz birden bine kadar. Bu da, bu da bin lira. Burada da var beş yüz altmış yedi. Burada da var beş yüz altmış yedi. Bunlar hep üç bin lira. Binin üzeri işte bin üç yüz elli kilometre ise dört bin lira. İşte bin iki yüz ise, bin iki yüz ise buraya geliyor. İstediğiniz gibi dilimlerinizi düzenleyebilirsiniz. Burası tamamıyla hani bilgi amaçlı oluyor. Yani böyle olmasın diye. Aslında işte işte buna bakılıyor ve bu getiriliyor. İsterseniz onlarını hafifçe tonlarını değiştirelim. Ondan sonra yani esprisi e, şöyle yapalım isterseniz. Onu vurgulamak için e, ondan sonra F dört diyelim. Evet arkadaşlar, tam eşleşme il adı, kod adı, ürün adı, kişi adı ve onların karşılığı bir para pul neyse ya da başka bir bilgi gelecekse e, birebir eşleştirerek hep e, kullanıyoruz. Bunun e, Yakını diye bir şey söz konusu. Yakın tipik karşılığı, çok çok tipik karşılığı böyle bir sayısal alanda ben de kilometrenin karşılığını arıyorum. E, yüz liranın karşılığı yok ama yüz lira bu dilime giriyor. Şimdi hepsine tek tek karşılık yazmaktansa düşey aranın böyle topluca dilim dilim değerlendirilmesini sağlıyor. Ama sayısal bir e, tabloda diyelim. İşte sıfırdan iki yüz bire kadar burası. iki yüz bir dahil e, beş yüze, beş yüz bire kadar iki bin lira. Yani burada gördüğünüz gibi yüz lira için bin lira, iki yüz otuz dört için e, iki bin lira, çünkü iki yüz otuz dört bu dilime giriyor. beş yüz bire kadar bu dilim. Evet arkadaşlar, işte size yakın eşleşme, yani e, close match, tam eşleşme, exact match, düşey ara VLOOKUP kullanımındaki arkadaşlar bu detaylar. Evet, e, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.